YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erol Alagül. Bugün sizlerle tekrardan beraberim ve bugün sizlere arkada görmüş olduğunuz bu elektrikli bisikleti tanıtacağım arkadaşlar. 1000 watt motor, görmüş olduğunuz gibi 22,5 amper batarya ve SV9 ekran kullanarak çok güzel bir elektrikli bisiklet yaptığımızı düşünüyorum. Bisiklet gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hidrolik frenle 27,5 jant boyutunda 1000 watt motor 60-65 km hızlara kadar destek verecek bu motor ve 22,5 amper bataryada normal kullanımlarda yine 65-70 km menzile çıkar. Belki 80-90'a da çıkabilir kullanıma bağlı olarak. Maksimum hızlarda da 45-50 kilometreyi çok çok rahat görür. Hatta ince tekerlekli olduğu için daha bisikletli görmüş olduğunuz gibi. Bununla normal sürüşe de uygun olacağı için dediğim gibi 90-100 kilometrelere bu bataryayla görecektir. Şimdi bu bisikletin performans sürüşüne başlayacağım ve size yolda bütün her şeyini anlatacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Hız performansı buradan ekranda göstereceğim size. Yokuş performansı ve normal performansı nasıl her şeyini göstereceğim. El gazı kullanımına görmüş olduğunuz gibi gaz kolumuz var. Bu tarz bisikletlerde parmak tipi kullanıyoruz. Yine burada farımız var. Akşam olsa çok çok daha iyi görürsünüz. Gerçekten çok iyi bir far. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizi daha fazla bekletmek istemiyorum ve performans sürüşümüze Mersin sahilinden başlayarak yokuşa doğru çıkalım ve tüm performansı görelim.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing.
Performans sürüşümüzü arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mersin sahilinden başlayacağız ve üniversite yoluna doğru yokuş performansı yapacağımız için çıkacağız ve yolda size birçok bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi performans sürüşümüze başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ekrandan başlamak istiyorum. Ekran olarak görmüş olduğunuz gibi SV900 ekran kullandık. Bu ekran gerçekten çok kullanışlı bir ekran. Bu ekrandan bütün özellikleri görebiliyorsunuz. Voltaj çekim gücünü, zamanı, hız kademesini, her şeyini bu ekrandan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kontrolcüsü var. 1, 2, 3, 4, 5 kademe hızı var. 5. kademe en hızlı gördüğünüz gibi. 1. kademe en yavaş. 0. kademede de zaten normal bisiklet olduğu için de normal bisiklet gibi de kullanabiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi yani kendim sürüyorum. Pedal destekli, el gazı çalışmıyor. Onun dışında hız kademesini arttırdığımız zaman gördüğünüz gibi motor gibi de ayaklarımı da göstereyim. Hareket edebiliyorsunuz.
Son derece kullanışlı ve güzel bir elektrikli bisiklet arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yokuş performansını özellikle soranlar oluyor. Kit montajlı bisikletlerin 1000 watt motorun yokuş performansı nasıl diye soranlar oluyor arkadaşlar. Bunu sizlere özellikle göstereceğim. Yokuşa çıkana kadar, yokuş bölgesine gidene kadar bisikletle ilgili bilgiler vereceğim. Ondan sonra size yokuş performansını da göstermek istiyorum. Bisikletimiz arkadaşlar normal düz bisiklet. Corelli Felix marka 27,5 jant seçeneği. Müşterimiz 27,5 jant istediği için kendisine 27,5 jant yaptık. İsterseniz 29 jant, isterseniz 26 jant seçenekleri de sunabiliyoruz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Bisiklet olarak biz kendisine Corelli Felix önerdik. Hem fiyat performans ürünü olduğu için hem de bu kit montajına çok uyumlu olduğu için. Her türlü normal bisiklet arkadaşlar biz elektrikli bisiklet haline getirebiliyoruz.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
Zaten daha önceki videolarıma bakarsanız bunlarla ilgili birçok videom var.
My thoughts get so bad. Bad, I don't know, my rap boy, it's over like.
Sizlere o videolarımda örnek teşkil edecektir.
God, here goes. I lost all feeling in my hands and my toes.
Mutlaka o videolarımı da izleyin.
Let me show you what's up, 'cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
Arkadaşlar bu kit montajları tamamen sizin isteğinize bağlı. İstediğiniz bir bisiklete dizayn edebiliyoruz. İstediğiniz motor ve istediğiniz batarya güçlerine sağlıyoruz sizlere. Yani istediğiniz hızı ve istediğiniz menzili tamamen kendi seçeneklerinizle ayarlayabilirsiniz. Bununla ilgili bilgi almak isteyen olursa telefon numaramı bırakıyorum. Beni arayın veya WhatsApp'ta mesaj çekin arkadaşlar. Sizlere fiyat bilgisine ve tüm ayrıntıları bahsedeyim. Nasıl bir yol izleyeceğiniz konusuyla ilgili de istişare edebiliriz. Sizlere bu konularda tamamen yardımcı olabilirim. Birçok kişiye bu tarz bisikletlerden yaptık. Zaten videolarıma genel olarak yorumlar geliyor bununla ilgili. Sizler de mutlaka bakıyorsunuzdur. O yorumlarıma bakarak arkadaşlar bu kit montajlı elektrikli bisikletlerle ilgili daha fazla bilgiler de edinebilirsiniz. Hem de sizlere referans olmuş olur. Bu tarz elektrikli bisikletler çok avantajlı arkadaşlar. Eğer işe gidiyorsanız evden işe, işten eve mesela çok rahat götürebilir. İşe giderken terlemek istemeyebilirsiniz. Elektrikli bisikletle, elektrikli aksamı kullanarak yorulmadan işinize gidersiniz. Dönüşte de elektriğinizi kapatarak veya düşük kademede hızları kullanarak yine normal spor da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kaç kilometre yaptık? 5 kilometre yapmışız. Sizinle sohbet ederken 5 kilometreye geçtik bile. İş yeriniz ne kadar uzaklıktadır mesela, örnek veriyorum 7 kilometrede mi? İşte bu kadar sürede gidiyorsunuz. Bu kadar kullanışlı. Bir arabadan çok çok daha avantajlı. Masrafı da çok düşük. 1 TL gibi bir ücrete şarjınızı doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. 1 TL. Yani bu çok çok avantajlı. Gerçekten maddi olarak da çok avantajlı. Spor da yapıyorsunuz. Şimdi yokuşa geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası üniversitede yokuşlu bir yer. Şimdi buraya ineceğiz ve geri çıkacağız. Gördüğünüz gibi gerçekten dik. Görünüyor mu? Anlaşılıyor mu tam? Videodan şöyle durarak göstermek istiyorum. Burası rampa aşağıya. Motor bile gördüğünüz nasıl çıktı. Şimdi buraya inelim ve dönüş olarak yokuşu bir çıkalım bakalım. Şu an aşağı iniyorum. İvmelenmesi bile hissettiriyordur. Şimdi şu tarafa gideceğim arkadaşlar. Buradan dönüş alacağız. Beraberce yokuş performansını beraber göreceğiz. Sadece el gazıyla ve pedal destekli olarak. Tam karşıda yokuşumuz gördüğünüz gibi. Dik bir rampa. Önce sadece el gazıyla buradan gidiyorum. Başlayalım. Sadece el gazıyla. Şu an arkadaşlar 30, 31, 32, 30, 29 dik bir rampaya çıkıyoruz. Şu an hiç dokunmadan arkadaşlar, pedala hiç dokunmadan çok rahat 20-25 km hızlarla çıktım buraya. Bir de pedal destekli olarak deneyelim. Gördüğünüz arkadaşlar bu rampa 250 watt motorla çıkılmıyor. 250 watt motor gücüyle çıkılmıyor arkadaşlar. Bayağı bir dik bir rampa. El gazıyla çok rahat çıktık 1000 watt motorla. 1000 watt motorun avantajı, bir de pedal destekli de çıkacağım şimdi. Zaten pedal desteği de verirseniz çok çok daha rahat çıkacaksınız. Şimdi pedal desteğiyle de göstereceğim size. Aynı rampayı tekrar çıkıyoruz. Pedal desteğiyle. Sanki yokuş aşağı gidiyormuşum gibi arkadaşlar. Yokuş aşağı çıkıyorum gibi pedal destekli bile. Bu şekilde de 30-35 km hızlarla çıktım rahat rahat. Gördünüz. Mükemmel. Performansımız bu şekilde.
Şurada bir mola vermek istiyorum. Tam burada. Birkaç şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Ayaklarımızı koyalım. Evet arkadaşlar. Bisikletimizle buraya gelene kadar performansı gördünüz. 6-7 kilometrelik mesafeyi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kat ettik. Gerçekten bisiklet çok iyi. Performansı gerçekten çok güzel. Sürüş keyfi, konforu, her şeyi çok güzel. Kerem Bey'e tekrardan hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Kullandıkça bizleri hatırlasın. İnşallah sizlere de bu tarz bir bisiklet yaparız arkadaşlar. Memnun kalırsınız. Hazır elektrikli bisikletlerden gerçekten çok farklı. 250 watt motor güçteki bisikletler hem normal sürüşe çok uygun değil hem de performans olarak çok düşük. Az önceki göstermiş olduğum yokuşlara onlarla çıkmanız gerçekten zor. Ama bu tarz bisikletlerle her şeyi buluyorsunuz. Yokuş performansı, hız performansı, normal sürüş keyfi, ekranımızın kalitesi, her şeyimiz gerçekten 10 numara. Direkt sistem içerisinde el gazımız var. Motor gibi hareket edebiliyorsunuz. Daha sonradan custom'lar yapabilirsiniz. Çamurluk koyabilirsiniz. Yine bu selesini değiştirebilirsiniz. Elcikleri yine değiştirirsiniz. Ayna takarsınız. Bunlar tamamen size kalmış. Bisikleti daha da güzelleştirebilirsiniz. Güzel hale getirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir yokuş performansını gördük. Düz yol performansını gördük. Bir de hafif aşağı doğru ivmelenen bir yolda performans göstermek istiyorum size. Bakalım orada kaç kilometre hıza çıkacağız. Hep beraber görelim. Şimdi performansımıza başlıyoruz. El gazıyla direkt çıkıyorum. Gördüğünüz gibi el gazı hareket ediyor. Ben de sürüşe başlıyorum. Burası hafif aşağı doğru arkadaşlar. Şu an 45, 48, 50, 55, sadece el gazı 57, 58, 59, 60. Sadece el gazıyla arkadaşlar 60 kilometrede çıkabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar frenlerimiz de hidrolik. Bu tarz hızlara çıkmanız için frenlerinizi kesinlikle hidrolik yapmanızı öneriyorum. Hidrolik yaparsanız durma mesafeniz kısalır, kaza riskiniz azalır. Bilginiz olsun. Maddi durumunuz varsa bisikletlerinizi hidrolik frene geçirin. 2000 TL gibi bir ücreti var. 1500, 2000, 2500 hani kalitesine göre değişiyor bir hidrolik frenler. Bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum performansıma.
Düz yolda arkadaşlar 50-55 kilometre çok rahat çıkıyoruz. Bu da bir bisiklet için gerçekten yeterli. Bu bisikletle ilgili arkadaşlar sormak istediğiniz her türlü soruyu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her birine cevap vererek sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Aklınıza takılan her türlü soruya cevap verebilirim arkadaşlar. Fiyat olarak genelde sorular geliyor. Fiyat için arkadaşlar bana WhatsApp'tan mesaj yazın. Size örnek resimlere, fiyat listesine ve ayrıntıları oradan paylaşırım WhatsApp'tan. Buradan paylaşamıyorum çünkü güncel fiyatlar devamlı değişiyor. Dolar üstünden biliyorsunuz genelde dolar değişkenlik gösteriyor. Zamlar geliyor Türkiye piyasasında, fiyatlar değişiyor. O yüzden direkt bu platformda yorumlar kısmına fiyatları yazmıyoruz. Bana WhatsApp'tan ulaşın. Telefon numaramı sizler için bırakıyorum zaten. WhatsApp'tan sadece mesaj çekin bana ve fiyat bilgisini benden sorabilirsiniz. Ben size fiyatla ilgili cevaplar veririm. Onun dışında soracağınız her türlü soruyu yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Yorum, beğeni ve abonelik benim için destek oluyor. Eğer abone de olursanız gerçekten sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim abonelik ve yorum, beğeni için. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar 11 kilometre yol yapmışım. Yola çıktığımdan beri, sizlere bu videoyu tanıttığımdan beri 11 kilometre yol. Gerçekten bu 11 kilometre bu kadar kısa bir sürede muhteşem diyebilirim. Arabayla gidemeyeceğiniz zamanlar bunlar. Arabayı bulunduğu yerden çıkartın, götürün. Işıklarda, trafikte bayağı bir sıkıntı oluyor. Bunun aralardan geçebiliyorsunuz. Gördünüz zaten az önce sürerken.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me.
Öncelikle arkadaşlar bana sorulan sorulardan başlamak istiyorum. Bunlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Kafanızda soru işareti kalmasın. Mesela 1000 watt motor. Trafikte sıkıntı çıkartıyor mu? Bu soruluyor. Bisikleti görüyorsunuz arkadaşlar. Normal bir bisiklet görünümünde. Kesinlikle trafik polisleri bunlara alıp da gaz kolu var mı? Ya da motoru 1000 watt motor mu, 250 watt motor mu diye bakmıyor. Bu konuda sıkıntı yaşamazsınız. Öncelikle bunu bahsetmek istiyorum. İkinci olarak batarya kaç kilometre götürür diye sorular soruluyor. Batarya arkadaşlar değiştirilebiliyor. 10 amperden başlıyor, 28 ampere kadar bu kutunun içerisine sığdırabiliyoruz batarya seçeneğini. Yani içinde pil var. Bu pilleri arttırarak ve azaltarak sizin kilometrenizi uzatabiliyoruz. Tabii ki de fazla pil fazla para demek. Amper arttıkça fiyatları da artıyor. Ekran seçeneğimizi soruyorlar arkadaşlar. Ekranlarımız 2-3 çeşit ekranlarımız var. Bunlarla ilgili küçük ekran kullanabiliriz. Büyük ekranlar kullanabiliriz. Sizlere bu konuda yardımcı olabiliriz. Gaz kolu takılıyor mu? Evet, bizim elimizde görmüş olduğunuz gibi parmak tipi gaz kolu var. Motor tipi de yapabiliriz ama biz parmak tipi öneriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bununla motor gibi de kullanım sağlayabilirsiniz. Yağmurlu havalarda bir sıkıntı yaratıyor mu? Bunu çok soranlar oluyor. Arkadaşlar kablolarımız ve dizaynımız tamamen motorumuz, bataryamız bunlar su geçirmez özelliklerde. Ekranımız bunlar su geçirmez. Ama yine de suya kimse garanti vermiyor. O yüzden sizler dikkatli olarak kullanın bisikletinizi. Aşırı yağmurlarda kullanmazsınız. Normal yağmurlarda bir sıkıntı olmaz zaten. Onun dışında söylemeyeceğim size başka neler var? Garantisini soranlar oluyor. Bir arıza yaparsa nasıl yapacağız diye soranlar oluyor arkadaşlar. Motorumuz ve diğer aksamların hepsi 2 yıl garantili. Bataryamız 1 yıl garantili arkadaşlar. Yani 2 yıl garanti veriyoruz bisiklete. 2 yıldan sonra da sınırsız teknik servisiniz var. Bu 250 watt Aurora, RKS gibi modeller arkadaşlar. Garantileri sıkıntı, servisleri sıkıntı. Biliyorsunuz siz de zaten. Birçok yerden şikayet geliyor bunlarla ilgili. Gönderiyoruz. 5 ay 6 ay gelmiyor. Bataryamız, ekranımız, gaz kolumuz, her şeyimiz sıkıntılı diye bana birçok sorular geliyor. Sizler de biliyorsunuz bunları zaten. Çok fazla bahsetmek istemiyorum. Bizim burada servis ağımız gayet iyi. Her türlü sorunlarınıza biz destek veriyoruz. Bataryamızı bisikletin üzerinde mi şarj edeceğiz? Evde şarj edebilir miyiz? Burada kilit sistemi var gördüğünüz gibi. Bunu açarak eve de çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Anahtar burada. Nasıl çıkartılıyor? Buradan kilidi çeviriyorsunuz, açılıyor. Sürgüsü var. Yukarıya hafif çekerek bu tarafa doğru geliyor. Sadece bu parçayı eve götürerek şarj edebiliyorsunuz. Frenlerimizden bahsetmiştim az önce. Hidrolik frenli sistemler gördüğünüz gibi. Kaliteli ve güzel sistem. İçeride görmüş olduğunuz gibi birçok bisiklet var arkadaşlar. Renk seçeneklerimiz var. Bu bisikletin görmüş olduğunuz gibi kırmızısı var, siyahı var, mavisi var ve sarı siyahı var. Yine kalın tekerlekli fat bike modeller var. Yine elektrikli bisikletlere çok uygun arkadaşlar bunlar. Şurada yan olarak da gösterelim.
Her türlü bisikleti arkadaşlar elektrikliye çeviriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde de dizaynımız var. Üst tarafa da batarya koymuşuz. Yani bisikletlerinizi de değerlendirebilirsiniz. Bizden de bisiklet tercih edebilirsiniz. Kendi bisikletlerinizi de bize göndererek veya bulunduğunuz ilde direkt montaj yaptırarak e-bike dönüşüm sistemleri olarak bizler sizlere her türlü yardım ve desteği vereceğiz arkadaşlar. Telefon numaramı açıklamalar kısmından ve buradan bırakıyorum. Bana ulaşın ve sizlere her türlü yardımcı olayım. YouTube kanalımı takip ettiğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek verebilir. Yorum ve beğeni yaparak da daha fazla destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Let's go. Yo. I'm liking it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind.